Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Ben biraz gelişmiştim. Bayağı para birikmiş. Oo, 1 milyon. Garantili Brainrot.
Pipi Potato.
Ben satacağım ya. En kötüsü bu. Sat. Aha.
Leru Leru. Rhino Toaster.
Sat bunu. Aha.
Bombomini Gusini.
Bombomini. Gusini mi?
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Şimdi ben alacağım bunu. Hoş. Alamayacağız. Kaldı.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Patapim. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Blueberrini Octo. Pipi Potato.
Pipi potato. Hadi iyi bir şey gelsin.
Pipi Potato.
Yok. Bu çok iyi. Var o. Ballerina Lolo. Yok. Bizim yerimiz açılmasın da. Arkadaşlar, bana istek atabilirsiniz. Adım Realcraft, atabilirsiniz. 40 milyon.
Bayağı bir geliştirmişler. Evet arkadaşlar, orada bir şey olduğu için ya ne oldu internet? Orada çalarlardı, ben de tek sunucuya geldim. Ne oldu internet? Şimdi burada bekleyeceğiz arkadaşlar. İyi bir şey gelince ben size zaten söylerim. Arkadaşlar ben bir karar verdim. Rabbit atacağım. Hadi attım. Şimdi bir şey gelmesi lazım iyi. Almam için. Bakalım ne gelmiş. Bakın. Ama bayağı para ister şimdi o. Evet. 3 milyon. Oo, bu gelmiş. Aa, klonlama şeyi makinesi. Aha, kaç para bu? 3 milyon. Ne? Ver. Jojo. Şunu.
Bananita Dolfinita. Salamino Penguino.
Arkadaşlar ben iyi bir şey gelince kaydı yeniden başlatırım. Arkadaşlar ama alamıyorum. Ah be, neyse. Arkadaşlar efsanevi geliyor. Bakalım ne gelecek. Hadi 4, 3, 2, 1, 0. Bu ne? Kaç para?
Pipi Potato.
Neyse arkadaşlar, iyi bir şey gelince ben size söylerim. Kaydı başlatırım yani. Hadi bay bay. Arkadaşlar yeni bir tane gelecek. Garanti efsanevi. Hadi ne gelecek?
Hadi alalım.
Chef Crabracadabra.
Arkadaşlar, iyi bir şey geldikten sonra ben size söylerim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, geliyor. Bu kötü. Frigo Camelo, Frigo Camelo.
Frigo Camelo. Frigo Camelo.
Aldım. Aldım. Frigo Camelo aldım. Arkadaşlar, Frigo Camelo. Neyse, bay bay. İyi bir şey geldiğinde ben size kaydı açarım. Evet arkadaşlar. Yeni bir şey gelecek. Kötü. Neyse, event gelecek sanırım. Bir bakalım ne kadar var. Bir dakika. Saniye. Event gelince ben kaydı açarım. Hepinize bay bay. Arkadaşlar, event geliyor. Ve geldi. Bakalım bakalım. Hadi. Ah be. Gelmedi. Keşke de gelseydi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere.